Hazreti Ömer ve Ağlayan Çocuk. Hazreti Ömer'in halifeliği zamanıydı. Başkent Medine'ye yabancı bir kervan geldi. Develerini yıkıp konakladılar. Hazreti Ömer her zaman olduğu gibi şehri dolaşmaya çıktı. Yolda ashabtan Hazreti Abdurrahman'a rastladı. Ona dedi ki: "Ey Avf'ın oğlu, gel seninle bu gece misafirimiz olan kervanı bekleyelim. Onlar rahat uyusunlar çünkü yorgundurlar. Canları ve malları herhangi bir zarara uğramasın." Hazreti Ömer bu teklifte bulununca Hazreti Abdurrahman da seve seve kabul etti. Birlikte kervanın etrafına göz kulak olmaya başladılar. Hazreti Ömer ağlayan bir çocuk duydu. Çocuğun sesi bir türlü kesilmeyince evin kapısına gitti. İçeride bulunanlardan küçüğü susturulmasını rica etti. Sonra dönüp geldi. Buna rağmen çocuğun sesi gece boyunca işitildikçe birkaç kere dahi evin kapısına gitti. Çocuğun ağlaması bir türlü dinmiyordu. Seher vakti olunca Hazreti Ömer son defa oraya gitti. Çocuğun annesine, "Sen ne biçim anasın? Bütün gece evladını ağlattın. Belli ki açtı," diye çıkıştı. Kadıncağız cevap verdi. "Halimi anlamadan niçin beni azarlıyorsun?" Hazreti Ömer kendini tanıtmadan sordu. "Haline ne olmuş?" "Çocuğu sütten kesmiştim." "Sütün yoksa başka şeyler yedirseydin." "Evde onun yiyeceği bir şey yok ki, çok fakiriz." "Çocuğun kaç yaşında?" "Daha yaşını doldurmadı." İşte bu cevap üzerine Hazreti Ömer öfkelendi. "Peki niçin bu kadar küçük bir yavruyu sütten kestin?" Kadıncağız içini çekti ve "Halifemiz Hazreti Ömer'e Cenab-ı Hak insaflar versin. Çocuklar sütten kesilmeyince bizim gibi bir fakire nafaka vermez. Fakirlik maaşı bağlamaz. Onun için yavrumu erkenden sütten kestim," dedi. Bunun üzerine Hazreti Ömer ağlayarak mescide girdi. Gözyaşları yüzünden namazı zorla kıldırdı. Selam verdikten sonra cemaate döndü. Gene ağlayıp "Sizin Ömer'inize yazıklar olsun," diyerek kendini suçladı. Sonra bütün Medine halkına tellallar çıkarttı. Onlar da bildirdiler ki, hangi Müslümanın oğlu veya kızı dünyaya gelirse hemen halifeye bildirsin. Beytülmal'dan nafaka verilecektir. Hiç kimse nafaka yüzünden evladını vaktinden önce sütten kesmesin. O günden sonra Medine'de açlık sebebiyle ağlayan çocuk sesi işitilmedi.